Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu çılgın manyak çocuk adam oyununu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane çocuk adam var. O manyak çocuk adam niye yarışmaya girdiyse. Biz karşıdaki rakip arkadaşlarımızı yok etti. Biz de onu yok etmek için güçlendik. Ben size video çekmeden önce bayağı bir bölüm geçmiştim. Şimdi kaldık. Aa, bu boss'ta kaldık. Adı neymiş lan bunun? Bu şeyin. Aa, otobüs yapmayı. Dur, otobüsü kırmak için şöyle güzel bir şöyle tamamdır bence. Allah. Saldır çocuk adam. Tamam abi. Çocuk adam bu ne, nereden geldi? Yendi. Şu anda geçtiğim rank up, yani 110'u geçtiğim için bana daha da pahalı bir şey verdi. Oha, 20 bin mi? Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Böyle araba mı olur? Evet abi, çok güzel bence. He he, çok güzel. İt o zaman bunu. Tamamdır. Bu kadar basittir. Su varken biz çok basit biliyorsunuz. Hadi yanlış bir şey yaptım. Vallahi yanlış bir şey yaptım. Ama aşağı düş. Kup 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 kup. Evet. Yanlış bir şey yapmamıza gerek yok. Direkt suya at. Direkt. Hop. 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 Mızrak yap şöyle. Arkasına motor. Hop. Tamamdır. Bu ne lan? Benimki mızraklar ha. Minecraft mızrağı seni yenecek. Allah. Evet. Minecraft mızrağı kırılmak üzere. Ve yendik. Minecraft mızrağı kırılmaz. Dur abi, şunu bir tekerleğiyle izleyeyim. Lan yapma. Çocuk adam, tamam tamam yapma. O gitti. Çocuk adama bak ya. Yeni bir kılıç almış. Ne kılıcı ya, balta. Hop. Şöyle. Tamamdır, başla. Al sana al. Çekiçle kır. Uuu, fena vurdu çekiç ha. Bir vuruşta her yeri kırıyor. Bu bosslarda özel mi vardı? Evet. Hayır. Hayır, öleceğiz. Öleceğiz. Hayır, öleceğiz. Hop. Biz ölmeyiz daha. Kim dedi onu? Haydi. Kaç olmuş? Tamam. Hop. Hop. Böyle ne olur yap. Hop. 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 Bu kadar basit. Oo, Yenemiyorum ben bunu, imdat. Allah imdat, bu beni yeniyor. Lan. Oğlum ne yapayım ben? Ha, kendisi gidiyor. Sevindim he. Anam sevinmedim. Ana yanmışım. Tamam tamam, sevindim sevindim. Bu kadar basit ha. Ben ne çizdim anlamadım. Siz anladınız mı? Anlamadık. Arkadaşlar sakin olun, sakın denemeyin. Kalkan ve şey. Ne geldi elimize ya? Öf. Bir dakika arkadaşlar. Aklıma bir şey geldi. Çocuk adam kalkan. Çocuk adam daha demedik ya. Ama harcadık değil neden? Tamam. Çocuk adam şimdi şöyle yap. Sonra şöyle yap. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam, böyle mızrak olsun ve böyle. Bir dakika. Biz yanlış yapmışız. Su var mı? At şunu suya, at. Yaptık yalan. Helal olsun bize ha. Başardık. Hemen şöyle yaz yaza bir şey ha. Gıcıklık olsun. Abi ne gıcıklığı ya. Gıcıklıkla bir saniye yedik. Oha abi neymişsin ya sen? Evet ben proyum ha. Bak gıcıklığına gıcıklığına. Çözüm bu, gıcıklığına. Hop. Biz de gittik. Ama olsun. Haydi finale geldik. Gıcıklığını yap. Tamamdır. Hop. Yan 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 yan. Uhu. İlk önce o düştü ve biz kazandık. Gıcıklığını yapıyoruz ve boss'a geldik. Gıcıklığını yap bana. Neden abi? Hani gıcıklığını yapılıyordu? Oğlum bu boss'tan bizim ağzımızı burnumuzu kırar. Ama şöyle bir saçma bir şey yapalım. O düştün yere. Cın cın. Alkışlar mavi. Hayır kırmızı. Hayır mavi. Birçok mavi kutlayamam ben. O yüzden süper güç. Süper güç. Maviyi seviyoruz tabii ki de biz. Vun vun. Ben takipçilerimi severim. Allah lan kırmızıyı kutlayan. Her yerde mavi kutlayan takipçilerimdir. Geçtik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de beğendiniz mi? Oha! Çocuk adam sen bu kılıcı nereden buldun? Bilmem abi. Nasıl bilmezsin ya, tamam. Bir vuruş mu? Yani bu kolaydı.
Çocuk adam gördün mü? 11.895 liramız varmış. Ne almamız gerekiyor biliyor muyuz? Gücümüz mü? Gücümüz atmamız gerek. Bir tane daha arttır. Bir tane daha arttır. Fena oluyor ha. Bir tane daha arttır. Gittim. Para olsun. Bir tane daha arttır. Bir tane daha arttır. Bir tane daha arttır. Bir tane daha arttır. Çok güzel. Bir tane daha arttır. Oh bitti, paramız gitti ya. Yazık oldu. Neyse. Ana. Tekrar. Yanlışlıkla gıcıklığıma çizdim ya. Abi öyle rahvan olur ya. Ben her sette. Bakalım. Uuu, yavaştan. Çok hızlı, çok güçlendik. Alt bir tane daha. 1000 lira gerekiyor. O yüzden hop. Biu biu biu. Ve bir mızrak. Çocuk adam sen çok uzaklara gittin. O nasıl bir hızlı hız ya? Evet. Art. Tamamdır. Hop hop. Hop hop. Hop tamamdır. Bitti ya. Çocuk adam sen manyak mısın? Lan baltayla kendini niye vurdun? Abi ben vurdum vallahi. Bak şapla vurma. Arkadaşlar maalesef böyle yazıyoruz. Yaz, yaz şöyle. Böyle. Ve sinirlenme işareti. Yaz lan şöyle. Çiz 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 gıcıklığını yapıyorum zaten. He, anladın mı? Anladın mı? Tamam abi tamam tamam. Heh. Çocuk adam aklıma bir şey geldi. Biz şöyle yukarıdan çizip aynısını yapsak olur mu? Mesela şöyle. Ana yanlış yaptık. Bir dakika çocuk adam. Hemen şöyle çizeyim. Şöyle. Sonra şöyle. Şöyle yukarıdan sonra şöyle. Sonra şöyle. Şöyle ortasına. Çocuk adam böyle olsun.
Tamam abi. O iş bende. Sileyim şimdi. İşin onda, tamam mı? Tamam abi, şöyle yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Sonra şöyle, evet. Sonra şöyle, evet. Sonra şöyle evet. Böyle işte. Bakalım yenebileceğiz mi? Acaba çocuk adam çok hızlandığı için olabilir mi? Öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Yeniden başlat. Çocuk adam yanlış oldu. Hemen bir tane daha çizeyim. Çiz abiciğim. Şöyle şöyle şöyle. He tamam abi. Yani güzel benziyor. Tamam abi. Şöyle şöyle ve şöyle. Evet çocuk adam. Şuraya da bir boşluk bırakıyorum. Tamam çocuk adam. Hop tamamdır. Ve yendi. Ne? Çocuk adam. İlk önce biz nasıl düştük ya? Neyse çocuk adam son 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 şöyle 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 şöyle. Abi manyak mısın sen ya? Ben nasıl çözeyim? Şöyle çiz işte. Ah, koruma. O nasıl bir koruma abi? Abi yürüyemiyorum ben. Çocuk adam saldır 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 ama. Çocuk adam bu da işe yaramadı ya. Ama abi ben çok eğlendim ya. He, ben de eğlendim. Eğer arkadaşlar siz de eğlendiyseniz like atın, abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. 30 abone olalım. Sonra size teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağdan soldan çıkan video izlemeyi unutmayın. Çocuk adam bay bay de. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bir dakika çocuk adam. Şöyle şöyle çiz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Öleceğiz zaten. Vurmaya geliyor. Bay.